yirmi beş Eylül Perşembe, ben Sami Tekcan. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Daha önceki yapmış olduğum videolara göstermiş olduğunuz ilgilerden ve desteklerden kaynaklı. Çünkü birçok videonun altında çok güzel yorumlar var. Elbette Ekim'in ortasında ücretli olan bu Borsa V I P WhatsApp grubumuzda yorumlardan seçeceğimiz, yani siz değerli izleyicilerimiz arasından en çok destek gösteren ve desteğini gösterenler arasından on kişiyi ücretsiz bir şekilde Ekim ortasında açıklayacağız. Borsa V I P e, WhatsApp grubumuzda bir aylık deneme süreci gibi misafir edeceğiz. Ama ben beklemek istemiyorum. Bir an önce sizinle çalışmak istiyorum. Bilgi alabilir miyim Sami Bey diyebilirsiniz. Bunun için de sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört WhatsApp'tan mesaj atmanız yeterli olacaktır. Hocam bilgi alabilir miyim demeniz yeterli olacaktır. Dedikten sonra yirmi beş Eylül Perşembe ADESE Gayrimenkul hisse senedini konuşuyor olacağız. Bildiğiniz gibi altı ay önce iki liralardaydı. Ee, yaklaşık bir hafta öncesinde, e, yirmi üç liralara kadar çıkmış olan bir hisse senedi, ADESE Gayrimenkul hisse senedinden bahsediyorum. Bugün de on altı lira seviyelerinde ve bize gelen en çok sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Arkadaşlar ne yazık ki Vişne Madencilik'te de aynı durum, buna benzer bir durum olmuştu. Genellikle bu tarz hisse senetlerinde şöyle bir durum oluyor. altı ayda on kat on iki kat gittikten sonra bir şekilde nedendir bilinmez artık Telegram grupları mı, yedi yüz sekiz yüz liralık gruplar mı ya da başka bir şeyler mi? Bu hisse senetlerini, e, bazı arkadaşlar sizlere pazarlıyor. Tabii iki liradayken, üç liradayken pazarlamıyor ama on liradayken, on beş liradayken pazarlıyor veya da daha üst seviyelerden ve elli liralara, yüz liralara gidecek diye pazarlıyorlar sizlere. Ne yazık ki Umut Dünyası ve Borsa İstanbul'da kasinoya çevirmiş durumdalar. Size de hak veriyorum, yani vermiyor değilim, çok affedersiniz. E, çünkü Borsa İstanbul'da çok daha sağlam hisse senetleri daha yavaş ve daha stabil kaldığı için ister istemez, e, insanlar heyecan arıyorlar ve farklı hisse senetlerine yönelmek istiyorlar. Farkındayım. Hızlı giden hisse senedine atlayıp işte örnek veriyorum hocam iki liralardan on beş on altılara geldi ama ya da yirmi liralara geldi ama elli liraya da gidebilir. Ben de o esnada karımı elde ederim gibi bir durum, e, söz konusu oluyor. Bir psikolojiye giriyor yatırımcı ve bu psikolojiyle de yanlış hamleler yapabiliyor. Asla eleştirmiyoruz, amacımız burada düzeltmek ve Dost Acı Söyler bölümüne hoş geldiniz. Ben ADESE Gayrimenkul hisse senedinde on bir virgül elli seviyesine kadar önümüzdeki haftalarda bir düşüş bekliyorum. Ama bu paldır küldür olacak bir düşüş demek değil. Tıpkı Vişne Madencilik'teki gibi aralarda bir ölü kedi sıçraması ve aralarda giren yatırımcılar, şimdi ADESE Gayrimenkul hisse senedine bugün baktığınızda en çok işlem görenlerden bir tanesi Borsa İstanbul'da. İşlem hacmi patlamış durumda. Bundan dolayı da birçok, e, köpek balığının radarına takılmış durumda, radarına girmiş durumda. O ne demek?
Hisse senedi çok ciddi kan kaybediyor ve kan kokusuna kimler gelir? Elbette ki fon yöneticileri, köpek balıkları. E bu fon yöneticileri de aradan iki üç günlük trade'lerle ya da bazıları saatlik trade'lerle tabii ki de para çıkartmaya çalışacaklar. Elbette bunları yapanlara da saygımız var çünkü adamların işi bu. Bu yüzden de şu anda on beş on altı liralı seviyelerinden bir anda paldır küldür on bir lira elli kuruşa düşmesini beklemiyoruz ama zamanla e, önümüzdeki haftalarda on bir liralara kadar salabilecek, düşebilecek bir ADESE Gayrimenkul hisse senedi olduğunu söylemekte fayda var. Ha hocam nerelerde girebiliriz, nerelerde çıkabiliriz? İşte zararım var ya da girmeyi düşünüyorum, e, maliyet düşürmek istiyorum. Nereler mantıklı olabilir derseniz on iki liralardan önce kesinlikle alım yapmanızı ben önermiyorum. Şahsen on iki liradan önce ADESE Gayrimenkul'de hiçbir şekilde maliyet düşürmek için dahi olsa alım yapmanızı pek de önerir bir durumda değiliz. Çünkü zaten dediğim gibi altı ay öncesinde iki T L olan bu hisse senedi altı ay kadar kısa bir süre içerisinde ve endeksin bu kadar kötü olduğu, yani son altı aydır endeksin performansından ben de dahil kimse memnun değilken altı ayda iki liradan yirmi üç liralara gelip şimdi on altı liralarda takılıyorsa e, bunun akıbeti için yani vişne madenciliğe benzer diyebiliriz ki oraya doğru da gidiyoruz zaten. O yüzden e, çok da macera aramanızda bir fayda göremiyorum. on iki liralardan da girerseniz on dört on beş liralardan bay bay demeniz lazım. Bizim ünlü terimimiz, artık öğrendiniz diye düşünüyorum. Videoların altına yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu videoları kaç dakika izlediğinizi, kimlerin yorum yapıp beğendiğini artık görebiliyoruz. Buna göre de en iyi, en çok destek veren izleyicilere elbette ki bazı hediyelerimiz olacak Ekim ortasında bahsettiğimiz gibi. Ama diyorsanız ki hocam ben bir an önce sizlerle çalışmak istiyorum, artık benim bir çekiliş filan bekleme gibi bir durumum yok. sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Hocam bilgi almak istiyorum, birlikte e, çalışalım, e, bazı hisse senetleriyle alakalı aklımda sorular var diyorsanız ve doğru hisse senetlerini seçemediğinizi düşünüyorsanız, yani ben aldığımda düşüyordu, ben aldım düşmeye başladı ya da ben çıktım yükseldi gibi büyük problemler yaşıyorsanız yatırımlarınızda, özellikle Borsa İstanbul yatırımlarınızda memnun değilseniz gelin profesyonel bir şekilde birlikte çalışalım. Grubumuz aylık yedi yüz sekiz yüz liralık bir grup değildir. Ee, kimilerine göre pahalı diye nitelendirilebilir. dört aylığı yirmi bin liradır. Bunu da buradan söyleyeyim. dört aylık yirmi bin lira. bir aylık üyelik sistemimiz yok. iki aylık var. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz. Zaten bir aylık yedi yüz lira sekiz yüz lira gibi gruplarında örnek veriyorum. Mesela bu video ADESE Gayrimenkul hisse senedi e, videosu.
on altı on yedi liralardan ya da daha yüksek seviyelerden ADESE gayrimenkulü pazarlayıp sırf gittiği için bu hisse senedi ve bazı tahtacılarla tırnak içinde işbirlikleri yapıp e, kalabalık bir grubu oluşturup WhatsApp'ta ya da Telegram'da, ki özellikle Telegram'ı kullanıyorlar. Ben Telegram kullanmıyorum ve benim bu kadar kalabalık bir grubum da yok, olmasını da istemiyorum şahsen. Çünkü ne kadar kalabalık bir grubunuz olursa o kadar çok bir tahtayı yönlendirme ihtimaliniz artıyor ve küçük yatırımcıları kullanmış oluyorsunuz. Çünkü e, siz satış vermiş oluyorsunuz. Daha sonrasında Telegram'da bin beş yüz kişilik grubunuza sat emri veriyorsunuz. Tabii ki bunu önce kendileri yapıyor. E daha sonra bu bin beş yüz küçük yatırımcının belki altı yüz yedi yüz tanesi altta kalanın canı çıksın şeklinde satamıyor. Çünkü tahtayı iptal etmiş oluyorsunuz. Tabana e, indirmiş oluyorsunuz. Bu yüzden bu şekilde bir çalışma sistemimiz yok. Dediğim gibi daha özel, daha butik bir şekilde çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için görüşmek üzere.